Gayrimenkul Diyalogları kanalımızdan merhaba. Bu videomuzda gayrimenkul sektörüne giren her gayrimenkul danışmanının öncelikle merak etmiş olduğu soruya cevap vermek istiyorum. Gayrimenkul danışmanlığında nasıl çok hızlı bir şekilde işlem yaparak para kazanabilir? Kazanmanın sihirli bir formülü var mıdır? Gayrimenkul danışmanlığı mesleği diğer mesleklerden elde edilen gelirlerle kıyaslandığında daha kısa zaman dilimi içinde daha yüksek gelirin elde edilebildiği meslekler arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Kısa zaman dilimi içinde yüksek kazanç elde edilebildiği olgusu gayrimenkul danışmanlığı mesleğine yeni giren kişilerde yanlış anlaşılmaktadır. Birçok kişi sektöre girer girmez hemen satış, kiralama işini tamamlayarak büyük meblağlar elde edebileceklerini düşünürler. Oysa bu beklenti hemen gerçekleşmeyebilir. Bu beklentinin gerçekleşmeme nedeni mesleğin yüksek gelir vaat etmemesinden dolayı değil, bu şekilde düşünen danışmanların mesleğin gerektirdiği çalışma disiplininden uzak olmaları, gayrimenkulle ilgili yeterince bilgiye sahip olmamaları, sabırsız olmaları, kişisel ve mesleki gelişimlerine yatırım yapmaktan kaçınmalarından kaynaklanır. Yüksek kazanç elde etme hedefiyle sektöre giren çok sayıda danışmanın birçoğu ne yazık ki bir yılını bile doldurmadan sektörden ayrılarak farklı iş arayışlarına girmektedirler. Sektörde tutunamayıp farklı arayışlara girenler incelendiğinde bunların birçoğunun hiçbir emek ve maliyete katlanmadan sadece kazanmaya odaklandıklarını, başarılı danışmanlarının sadece elde ettikleri kazanca bakarak bunların bu aşamaya gelebilmek için ne gibi fedakarlıklara katlandıklarını dikkate almadıkları gözlemlenmektedir. Bir kere en baştan söyleyebiliriz ki 10 adımda müşteriyi etkileme, 5 adımda vurucu taktikler gibi söylemlere veya hayallere kapılan kişiler gayrimenkul sektöründe kalıcı olamazlar. Belki tesadüfen birkaç işlem neticesinde gelir elde edebilirler. Fakat önemli olan kazancın sürdürülebilir olmasıdır. Gayrimenkul danışmanlığında çok yüksek kazanç elde etmenin sihirli bir formülü yoktur. Bu yönde seminerler düzenleyen, eğitimler veren veya kitap yazan kişilerden de lütfen uzak durun.
Tartışmasız bir şekilde söylenebilir ki gayrimenkul danışmanlığı yüksek gelir vaat eden meslekler arasında ilk sıradadır. Fakat sihirli bir formülle birkaç eğitime katılarak, birkaç tanıdığın gayrimenkullerine satarak veya birkaç kitap okuyarak o yüksek gelire ulaşamazsınız. Gayrimenkul danışmanlığı mesleği istikrar ister. Disiplinli çalışmak ister. Ekonomiden siyasete, dünyadaki tüm gelişmeleri yakından takip ederek sürekli güncel kalmanızı ister. Aylardır üzerinde çalıştığınız işiniz son anda iptal olsa bile umudunuzu kaybetmeden yeniden çalışmanızı ister. Yorulsanız bile her gün yeniden daha enerjik bir şekilde yeni güne başlamanızı ister. Bozulan ekonomiye, belirsiz toplum yapısına rağmen motivasyonunuzu kaybetmemenizi ister. Gayrimenkulle ilgili mesleki bilgilerini arttırmak için doğru kişilerden doğru eğitimler almanızı ister. Kısacası gayrimenkul danışmanlığında çok kazanmanın sırrı ya da sihirli formülü emektir. Evet sevgili gayrimenkul danışmanları, tüm emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz birçok işleminiz olsun. Hoşça kalın.